Da nasıl karnen? Hepsi peki. Hepsi peki kızımın karnesi. Hepsi. Ay çok teşekkür ederim kızıma ben. Çok güzel kızım maşallah. Yürü. Hadi gidelim aşkım. Annene sürpriz yap hadi. Yukarı gidelim, oradan gidelim hadi bebeğim. Hadi adaya bak adaya. Tıp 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 gidiyor. Bugün çok mutlusun. Niye?
Karnemi çok iyi aldım.
Karnesi çok güzel ablaları, teyzeleri adanın. Bugün çok mutlu. Aferin benim güzel kızıma. Allah ilerili yıllarda da böyle güzel olsun değil mi kızım? Çok güzel. Hepsi pek iyi. Hadi görüşürüz. Bay bay bakayım. Kaçı kaçı. Bay bay. Adaya bugün e, karne hediyesi hamburger yedirmeye getirdim ama önce hastaneye gittik. İğnesini yaptırdı. Geldik. Onu da hamburgerini yedirelim. Eve gideceğiz kızımla. Karnesi çok güzel ablalar. He, bir de oyuncak aldı değil mi Ada? Oyuncak da aldı benim kızım. Hamburgeri çok seviyor. Yasak ama. He?
Ben bilmiyorum.
Oyuncağına bakayım. Aa, çok güzelmiş. Ada bugün çok mutlu. Dersleri, karnesi çok güzel olduğu için ablalara. Götürdüm çocuğumu kolundan da iğnesini yaptırdık, aşısını. Bir hafta geçmiş. <laughs> Ada. Mutlu musun kızım?
Yok.
Mutlu değil misin?
Mutsuz diyor.
He, mutsuz değil. Yok canım, mutlu değil. Mutsuz değilmişim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Biz adayı getirdik de. Diyorum ki bu sene diyeyim hiç yüzümün gözümün sakatı gitmedi. Ben anlamadım ya. Suratım, şimdi dudağım, burnum. Yani bir kıyıdan bir şey. Gerçi burnumu lokum şey yaptı. Kıtladı burama. Vallahi bana kraker vermiyorsun diye. Döveceğim onu. <laughs> Dövdüm gerçi de.
Krakeri seviyor.
Krakeri çok seviyor. Olmadığı zaman kıyamet koparıyor. Bugün de hava o kadar güzel ki İstanbul'da. Çok güzel canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
E, anneanne niye rüzgarlı o zaman?
He?
Niye rüzgarlı o zaman?
Ya o kadar soğuk değil yani, hava güzel, anladın mı bebeğim? Böyle kışımla beraber, kışımla beraber böyle. Nasıl kızım? Oo, gömüldü ada, gömüldü. Ada gömüldü. Adanın vazgeçilmezi. Ne vazgeçilmez? Hamburger. Değil mi kızım? Artık şimdi eve gideriz. Evet, hamburgerini ye de. İğnemizi de yaptırdık. Teyzelere bay bay et. Bizi izlemeye devam edin de.
Güzel.
Ay size patates veriyor. Haber. Heh, ağzınızı açın da ada patates veriyor size. Ada size patates veriyor ablalara. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bugün hava güzel ya. Herkes kendini dışarı yatmış. Ada baksana. Oh, kan bağışı. Burası Bağcılar Meydan. Adayla hem gidiyoruz hem çekiyoruz. Değil mi adacığım?
Milyon lira destek sağlıyor. Biz de bugün Ka vatandaşa sorduk. Yarısı bizden Destek bize he. Kentsel dönüşüm.
İnsanların gerçeği görmesi lazım. Deprem büyük bir gerçek. Devletimiz de bunları
Sana herkes dışarıda. Millet sıkılmış artık evden, ne yapsınlar? Ada seni çekeyim oraya, dur. Dur orada elinde. İstanbul. İstanbul, İstanbul olalı böyle ada görmedi. Bugün adayı nasıl dışarı çıkardık Allah biliyor. Heh. Tamam mı kızım?
Ha?
Haydi. Haydi gidelim.
Çektin mi?
Ne çektim bebeğim, videoyu aldım seni. Deniz feneri. Bak deniz feneri de gelmiş oraya.
Nerede nerede?
Daha daha deniz feneri var.
Ha.
Şeylere yardım var ya.
Filistin.
Yok hani savaş olan yeri var ya kızım.
Sonra Filistin'le İsrail mi?
Filistin, Palestin değil. <laughs> Ada ne? Az bir daha söyle.
E, Filistin.
Palestin.
Ay anneannesi be.
Kitap fuarı var, bakalım mı?
İsrail'den hani Filistin diyorlar ya şey İsrailci.
Evet. Evet, evet. He, aynen. Kitap fuarına gideceksin mi? Kitap alacaksın mı kızım?
Ha?
Kitap fuarına gideceksin mi?
Anneye mi diyeyim?
Kitap, kitap fuarına diyor.
Yok, kitaplar hala burada.
He, duruyor orada hala. Vallahi.
Bir milyoncuya gitti.
Cumhuriyetimizin. Tamam şurada gideceğiz. Allah'ım koca kız oyuncak istiyor ya kız. Ayıp değil mi ada?
Ama ama <laughs> e anneanne daha sekiz yaşındayım burada.
He? Ayıp değil mi kızım? Ne alacaksın oyuncak?
on iki on iki yaşında değil.
Ada ne alacaksın?
Ya bakarım.
Söyle bakayım bana ne alacaksın?
Bakarım ya.
Ona göre çok pahalı pazı alamayız. Çok param yok.
Sana.
Baş, saçını kapat başını, rüzgar esiyor. Akşam soğuğu çıkmış. Ay şu yürüyüş yoluna bakın Allah aşkına. Kalabalığa. Uh. Ay oyun.